A K Parti Genel Başkanvekili Numan Kurtulmuş, Van'daki açıklamasında, bildiri yayınlayan çeşitli ülkelerin büyükelçilerine yönelik, ister büyükelçileri, ister yayın organları üzerinden oluşturdukları algılarla Türkiye'yi hizaya sokma çabalarını tamamıyla reddediyoruz. Türkiye, Avrupa Birliği ile bütün meselelerini masada dostça konuşur ama hiç kimseye parmak sallayarak algılar oluşturmasına müsaade etmez, dedi. Bir dizi program ve toplantılara katılmak üzere Van'a gelen A K Parti Genel Başkanvekili Numan Kurtulmuş, Ferit Melen Havalimanı'nda partililer tarafından karşılandı. Daha sonra otele geçen Kurtulmuş, Ar-Ge ve Eğitim Başkanlığı, Teşkilat Akademisi Liderlik Okulu Eğitim programına katıldı. Basına kapalı yapılan toplantının ardından Kurtulmuş, gazetecilerle bir araya geldi. Kurtulmuş, on yıl önce Van'da yaşanan depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyerek başladığı konuşmasında, depremin hemen ardından Van'a gelmiş bir kardeşiniz olarak Van'ın nasıl yıkıldığını, nasıl büyük bir felaket yaşadığını, nasıl zor bir süreçten geçtiğini gören birisiyim ve ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanlığı döneminde kelimenin tam anlamıyla neredeyse yeni bir Van inşa edilmişti. Fevkalade güçlü bir şekilde Van, yeni baştan inşa edilmiştir. Anadolu'nun en güzel şehirlerinden birisi olan ve Doğu'nun İstanbul'u diyebileceğimiz Van'ımız, terörden temizlendikten sonra bambaşka bir şehir olduğunu görüyoruz, dedi. Kılıçdaroğlu korku, sindirme ve baskı oluşturuyor. Türkiye'nin, gündemi yoğun bir haftayı geride bıraktığını anlatan Kurtulmuş, şöyle konuştu: Türkiye'nin ikinci çok oy alan partisinin genel başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bir korku, sindirme ve bunun ötesinde baskı oluşturarak, siyaseti şekillenme diyerek özetleyebileceğimiz yeni bir siyaset tarzı ve şekli var. Bir önceki hafta biliyorsunuz bütün gündem Sayın Kılıçdaroğlu ve arkadaşları tarafından siyasi cinayetler, siyasi suikastlarla, bu konudaki tehditlerle bir şekilde işgal edildi. Açık söylüyorum, bu anlamda bir korku siyaseti, bir baskı oluşturularak Türkiye'nin eski dönemlere dönebileceği tehdidi üstü kapalı olarak Türkiye gündemine gelmiş oldu. Faili meçhul cinayetlerden, baskılardan, kimin, nerede, ne şekilde adam öldürdüğünün belli olmadığı dönemlerden geçmiş olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Allah'a çok şükür, Tayyip Erdoğan öncülüğündeki A K Parti hükümetleri dönemlerinde Türkiye, eski Türkiye dönemini geride bırakmış, o defteri külliyen kapatarak çöplüğe atmıştır. Bu cinayetlere şahit olan illerden biri de Van'dı. Başından beri hep şunu söyledik. Türkiye'yi bir daha eski günleri hatırlatacak ve o eski günler üzerinden baskı, korku siyaseti oluşturarak halkı karamsar noktaya itecek bir sözlerin söylememesi gerekir. Hele bunun Türkiye'nin ikinci partisi lideri tarafından söylenmiş olması, başlı başına Türkiye siyasetini kirleten, Türkiye siyasetini zehirleten ve siyasi dili zehirleyen bir unsur olur. İtirazlarımızı yaptık. Varsa elinizde bir bilgi, belge, duyum bunları götürün savcılıklara söyleyin. Bu bir vatandaşlık görevidir. Bırakın bir siyasi parti genel başkanı olmayı, aynı zamanda bir vatandaş olarak da ödevinizdir. Ankara'da Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açmış olduğu soruşturma kapsamında tekraren buradan ifade ediyorum ki, Sayın Kılıçdaroğlu ve bu konuda bilgisi olan arkadaşlar giderler savcılığa ifadelerini verirler.
Böylece bir karanlıkta bir gölge boksu yapmaktansa, bir şekilde bu konuda ne kastettiklerini Türkiye kamuoyuyla paylaşırlar. Bunun vermiş olduğu bir tehdit, karamsarlık, insanları yıldırma, Türkiye'yi böyle yanlış tartışmaların içine sokmak gibi bir tavrın içerisinde oldular ama bu konudaki gerekli cevaplar ortaya konulduktan sonra Kılıçdaroğlu'nun geri adım attığını gördük. Eminim ki birkaç hafta sonra kendisi hatırlamayacaktır. Sadece gündemi değiştirmek ve korku salarak siyaset dilini zehirlemek için kullanılmış bir argüman olacaktır. Bu bitti, arkasından bir başka gelişme oldu. Yine geçtiğimiz hafta memurlara tehdit.